Ne oluyor? Ha, oğlum o zaman neden attın? Ben Fortnite oynamayacağım mı seninle? Hile misin?
Gelmişti. Ne bağırıyorsun oğlum? Ya öf yeter mi, sus.
<laughs> Reklam nasıl yaptım? Biri mesaj mı göndermiş?
Birazdan gelecek o. Çatır çutur abimiz.
Diyecek. <laughs>
Nereye gidiyoruz? Büro pususu yapalım.
İlk başta ilk baş ilk ba- konuşamıyorum.
Ya da boş ver. <laughs> Konuşamıyorum.
Konuşamıyorum.
<laughs> Sondaca gidelim. Yeah.
E abi şimdi mi gidilir sondaja?
Evet, çok güzel yerde atladık bence.
<laughs>
Efsane yerdeyiz. Kanka şeyimin e, tamam.
Buraya bence, buraya buraya. Neyinin?
Telefonumun müziğini değiştirdim. Ama iki üç gündür e, o müziği duymuyorum. Çünkü kimse aramıyor. Çünkü annem de...
Oha ne çıktı lan?
Aa, biri izliyor.
Gold pump çıktı lan. Gold pump çıktı.
Oha.
Al şunları.
Yuh.
Al.
Tamam, ikisi bana ver bari. Tabancam var abi.
<laughs> Gold pump çıkarttım. Ben
Kanka sen Twitch'e gir bu arada telefondan, çünkü biri bir şey yazarsa ben göremeyeceğim.
bir dakika.
Oğlum bir dakika. Kanka bence bu turu normal oynayalım. Gold Pump çık.
Yemin et.
Ya onu sana diyorum.
Tuğra beni pompalı. Tuğra evet. Tuğra. Canım on dokuz. Ya nasıl?
Aa, çok iyiyim abi. Lan! Bak adama ne vermiş? Ya bak arkadaşı da geldi. Hile misin ya? Oğlum çok iyi oynuyoruz. Tamam, normal oynamayalım.
Sıçtımının pump'ını adama vermedi. Adam hile açtığı için kazmayla beni öldürdü ama gold pump'la H S attım. Ama adam ölmüyor.
Kanka Gold Pump çekişinden zaten burayı geçemeyeceğimiz belliydi. Lan o kazmaya yeni hal gelmiş, benim haberim yok.
Adam ölmüyor ya.
Bu arada sen mi izliyorsun yayını?
Hayır. Ben bir şey ayarlıyordum telefonda. Sonra bir baktım kazma atıyor adam.
Tamam, bir kişi izliyor çünkü.
Kaçıyordum. Hatta kaçtım. Kazma atması imkansızdı ama beş yüz metreden kazma fırlattığı için.
Yeah. Oh no. I... Yok. Ege niye beni arıyorsun?
O şarkıyı duyman için.
Lan zil sesini açık değil ki. Bir daha ara. Dur şimdi arama.
<laughs>
Dur. Ara.
Dur, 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 dur.
Her şeyi fullledim.
Oh no. Bak, bak. Arıyor şu an.
Aranıyor.
Dönerci arayıp dönerin dö, dönerse senindir, dürümse benimdir yapalım.
<laughs>
Oo, onu ben de yapmıştı. Nereye nereye?
Yok canım, senden çalmadım. Na na na. Val cidden Travis Scott'u hiç dinlemezdik.
He, Fortnite'a bir geldi.
Şey oldu şimdi.
Marshmello'da da öyleydi ki.
Fortnite ay, işte neden verdiklerini anladık.
Ben Marshmello'yu aslında azıcık dinliyordum. Ben aslında Marshmello'yu azıcık da olsa dinliyordum da Fortnite gelince. John Wick'i ben hele hiç izlemiyordum.
Ben dinlemiyordum abi.
Biliyordum ama hiç böyle nedir ne değildir.
Ben şu ana kadar eventtekilerin hiçbirini bilmiyordum.
Yani abi ben de ya Marshmello hariç.
Marshmello dahil benim.
<laughs>
Şimdi şu yüklemeye çalışacağım.
Ben Meteor'u da tanımıyordum.
Sence ne diyecek?
Bilmiyorum. Ben Meteor'u da bilmiyordum.
Yerin yok.
Abi ya Gold Pump çıktı cidden. Adam kazmalayarak öldürdü. Bu arada adamın kazması sanırım bir yerde yirmi bir falan vurdu.
Ne kırayım ben.
Çünkü benim canım on dokuza düştü bir anda.
yirmi bir mi vurdu?
Ne bileyim çünkü bak normal normal yirmi yirmi vurarak gidiyordu. Ama kalkanım elli.
Bazen on dokuz vuruyordu eskiden.
Hala vuruyor öyle bence. Bence adamınki yirmi bir <laughs> vurdu. Çünkü on dokuza düştü.
Abi öyle bir şey mi?
Ne bileyim. Aa, orada A R var, aldı.
Silahın var mı?
Var var, o kadar da değil.
Famas. Gel şunları basalım. Ne oldu lan?
Hayat olsa faması ben aldım. Mermin var mı famas?
Famas'ı ben almadım ki zaten.
Ben aldım dedim ya. Famas mermisi.
Tamam, niye böyle şey yaptın? Üzülmüş gibi yaptın. Karakterini.
Çünkü
Lan lan.
karakterim ağlıyordu.
E bana vermedi. E vermiyor bana.
Harbi bana da vermedi. Bana da az önce vermedi.
Ya bunlar ne işe yarıyor? Boş ver, bırak şu büyükleri basalım.
Abi zaten on tane veriyor.
Adam indi mi?
İndi indi. Zaten on tane veriyor abi, çok saçma. Onlar kocaman şey işte.
Evet, kocaman.
Oo, ne çıktı sence Emine?
Çok zamanlaymadı.
Urdacı.
Gel.
Adam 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 adam.
Gel bana gel.
Adamın Gold Tactical'ı var.
Oha. Biri geliyor yanına, biri geliyor yanına.
Ama biz de az önce pump çıkarttık. Fark ettim fark ettim.
Sen çıkarttın, ben çıkartmadım.
Olsun. Bu arada bir tanesi yok olmuştu.
Bak. Adamın da Ghost Pump'ı var abi.
Birinin gold pump.
Gold ya da mor. Öldürecek beni.
on dokuz yedi.
Bir, biri arkandan geliyor.
Mermim yok. Fuck.
Aa, bu öldün de yok.
Arkama nasıl indi ya? Önüme düştü. Abi ben ses kasamıyorum ki.
Biz niye normal oynuyoruz?
Normal oynamak için.
Aynı şey yapacaktık.
Hiç gerek yok şu an.
Bence de. V S atalım.
Çünkü kaç turdur mavi pump falan çıkıyor bana.
İşte o yüzden ölüyoruz.
<laughs>
V S atalım.
Bilmiyorum.
Ya da boş ver, sinirleneceğim, boş ver.
Aynen aynen. Hile açacağım.
Küfür edeceğim sana, ondan sonra işte bir şeyler olacak. Boş ver sen.
Bana neden ediyorsun ya? <laughs> Fana fonayım.
Ulan ben senin gelmişini <laughs> geçmişini ellerinden öpüyorum.
<laughs> Ama bir dakika. Ben kendi kanalıma da video yayınlayabilirim.
İnşallah güzel olur.
Kendi asıl kanalıma. Çünkü abi FNAF açtım yanlışlıkla, bir dakika.
Ne diyorsun lan?
Ben kendi kanalıma da video yayınlayabilirim. Neden biliyor musun? Çünkü bu hesap benim hesabım ya telefondaki. YouTube hesabıma gireyim hatta.
Gir, sana girme diyen mi var?
Kanalınız Kanalınız Aa, nerede lan o? Kana kanalınıza tıklayacakmışım zaten. Bakayım.
Bir şey soracağım. Bu, bu map'te hiç full kar oldu mu bu map?
Evet oldu. İlk sezon.
Evet, tamam.
Neden ki?
Bir adam izliyordum da. Onda full kar. Dedim what?
Oğlum dün oldu ya zaten falan.
Nereye gidiyoruz oğlum? Ne, niye atladın? Ha, oğlum niye hep bereketli yönüz?
Bereketli de güzel.
Ölüyoruz.
Ne bileyim güzel bir şeyler çıkıyor gibi geliyor bana.
Çıkıyor ama <laughs> ölüyoruz. Bir işimize yaramıyor.
Hadi büro.
Adamlara loot salıyoruz.
Konforluya dön.
Ya büroya git ya.
Ben yetişemem bu saatten sonra. <laughs> Ya hile misin?
Ya. O tabii sen atlamadan bir karar ver nereye ineceğine ya.
İnme oraya, inme oraya. Gumball ve Darwin'e gel.
Burada biri var.
Oh. Ne reklam.
Burada biri var.
Gel gel ben ben Gumball'a indim.
Burada biri var. Yok yok. Şurada biri var, haberin olsun. Ben de Darwin babayı indim.
Abi ne çok reklam yaptık be. <laughs> Aslında ben yaptım.
Yo Darwin. Evet, her şeyi sen yap.
<laughs> Darwin, Gumball, o şu bu.
Bu arada adam adam loot, bir tane silah buldu. O silahla da bana sıkmaya çalışıyor.
Taktiksel buldum, almadan gidiyordum. Anladım.
Oha!
Ne çıktı?
Mor pump. Kesin öleceğiz.
Abi bu, bu ne? Bir tanesini de bana salsaydın keşke.
Açtım da zaten hafif makineli çıktıydı. Onu da aldım. Al iki tane yirmi başlık.
Ben hafif makineli kullanacaktım belki.
E ben kullanacağım.
Tam da orası benim o. Ya tamam öyle olsun.
E tamam da adamla şeydeyken nasıl sıkacağım? Pompalı zaten yavaş sıkıyor.
Tamam hadi. Bende tabanca var hadi.
Başka silah yok mu?
Var. Taktiklom var.
Taktikçi var ne güzel.
Biri izliyor, biri yorum yaptı. Bir dakika. Yorumlar. E o Emre. Selamünaleyküm. Beyler bir de küfür etmediniz, ol, et, etmezseniz.
İzlemesin.
Vay oğlum küfür neden edelim zaten. Ha bir de Emre bir şey diyeceğim.
Beni biri izliyor da kim izliyor acaba?
Az önce Gold Pump çıktı kanka. Ama Gold Pump çıktığı için öldük. Adam kazmayla öldürdü bir de. Ben telefondan bir şeye bakıyordum.
Beni biri izliyor da.
Yazsana be birader.
Vallahi sen kazmaya öldün, ben ölmedim. Şimdi beni işin içine kat.
Tuğra da adamları öldürdü.
Ben öldürdüm.
Öldürü ö, ö. Bu arada Emre şu an yazıyorsan görmüyorum ya. Bir, bir yazsana denemelik. Ama bir şey yaz bir.
Burada bir yerde fight oluyor ama nerede? Galiba şurada. Gel gidelim. Famas çıktı.
Geliyor mu ki? Nereden anlayacağım ben onu? Ha geliyor, tamam.
Can bozukası çıktı.
Geldi. Mi mi yazmış. Tamam geliyor, güzel. Yayında ben büyük bir drop var.
Burada adam. Ne haber Hikmet abi? Oha oha! altmış altı yedi canını.
Kalkanı yok. Gel lan. Öldü öldü öldü.
Dur üstüne arı.
Ne oluyor la? Abi şivem değişti.
Allah.
<laughs> Ne oluyor la?
Geldi adam burada.
<laughs> Ne oluyor la?
Ne oluyor la?
Ne oluyor duşa?
Biraz da uşak diyecek. Dedi zaten.
Burada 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 burada.
Burada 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 burada. Adam nerede? Adam her yerde.
Burada dur da burada dur.
<laughs>
Yedi yedi. Öldü geberdi gitti oğlum.
Hiçbir şey yapmadım.
Uşağı bunlar noob'tur da.
Hiçbir şey yapmadım.
Basma sakın can makinesi.
Oha beş taneymiş.
Medkit basacağım. Bende altı tane vardı.
Bence medkit var.
Ben zaten medkit basacağım, basma dedim. Karşıyla mısın?
İşte Golden Pump'ım var ya, o yüzden hiçbir şey yapamıyorum.
<laughs> Tamamdır uşağım.
Golden değil lan, mor. Yuh, golden ne alaka?
Aa mor mu? Golden Freddy. Golden Ferdi.
Ha. Oğlum beni kim izliyor lan?
Ya söylesene.
Oğlum sen kimsin?
Uğur. <laughs>
Abi Emre gördün mü? Emre yazsana, gördün mü onu? Kanka yayın tekrarından bakarsın. Ya da hatta dur dur direkt söyleyeyim.
Ya beni kim izliyor abi?
Efendim. Tamam. <clears throat> Kanka yayın tekrarından görürsün. Söyleyeyim, havada şey vardı, Crash Pad. Emre gördün mü onu? Cumali'yi ziyaret edecekmişiz kanka. Emre dedi. Yazınca görme.
Yo bir şey demedim. Hayır o ara benim.
Hangi ara lan?
Hayır.
Ne diyorsun oğlum? Ne oldu ki? Ne oluyor?
Bir sevinç belirtisi göster bir şey.
Ya sen de zaten mor pump var.
Oha.
Bırak ben alayım arayı.
Ya alıyor. Aslında vermedim.
İstemiyorum ya.
Zaten vermeyecektim.
Hadi gel Cumali abiye gidelim.
Cumali kim ya?
Şey işte lan, kedi değil.
Emre şu an bak. Emre şu an chat kedi mi?
Bir şey diyeceğim, Cum... Bilmiyorum ben Cumali abiyi bilmiyorum ki zaten.
Ben nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum Cumali abi ki ben. Söyleyin siz.
Senin evde Cumali.
Aa.
Bu Gumball'da ya da Darwin'de olması lazım. Darwin galiba. Üst katta.
Çünkü ben Cumali abi bilmiyorum. Söylemediniz uşaklar.
Seyretme diyecektim de öyle bir video yok.
Varsa da atmadınız bence. Nerede lan?
Yok. Yok ki zaten.
Bu mu Cumali abi?
Evet bu. Arkasında cephane kutusu vardı da biri açmış bunu.
Cumali abi selamünaleyküm. Sen bu eve indin. Oğlum bir şey diyeceğim.
Ben üst kata girmedim.
Bence cephane kutusu rastgele çıkıyor. Baksana yok.
Bence de.
Bildiğin yok yani.
Yok kanka kırabilirler. Ben kırdıyım bir ara. Emre! Beni izliyor musun?
Şu an beni beni izlemiyor şu an. Kimse. Bak Cumali abi.
Beni bir kişi izliyor da kim izliyor? Hala öğrenemedim.
Cumali Lan Cumali abi geberdi. Hayır. Ediz Parlak. Buzdolabının içinde misin lan?
<laughs>
Dur.
Kaç kaç kaç.
Pompalı çektim. Kanka bak, aşırı hasar veren bir şey çektim.
Hayır. Bak onunla vurursan ölürüm.
<laughs> Takım arkadaşını da öldürüyor. Aha da bitti bu makine zaten. İki kaldı. Şimdi adam sıkarsa ne yapacağız? Yok canım, ne A R işaretleyeyim derken şeyi işaretlemez.
Ne renk are?
Hmm, yeşil. Bende mavi var.
Niye almıyorsun? O senin mavin varmış zaten.
Bende mavi var.
Niye benden mavi istiyorsun? Tamam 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 tamam.
Hayır, az önce yeşildi. Az önce yeşildi. Mavi buldum.
Tamam tamam tamam.
Hep yeşil olsun zaten. Oğlum beni kim izliyor?
Kanka zıpkın çıkarttım.
<laughs>
Ben zıpkın oynuyorum.
Bir şey de yazmıyor, çok sinir oldum.
Aaaa, komik bu. Belki adam yazmayı bilmiyor. Belki klavye kısmı bozuk.
Yazsa zaten göremeyeceğim ki.
Belki de şu an yazdı, hatta sana sövdü. La yazıyoruz ya işte.
Hayır, yazma şeyi gözüküyor zaten de. Bir de Twitch'ten açtım ben.
Oo, mavi tactical. Ya renk körü modunda mavi çok güzel gözüküyor. Kanka adam geliyor. Sen misin?
O benim ya, ne korkuyorum. Korkmadım aslında ama hadi neyse. <laughs> O zıpkınla bir şeyler yaparız.
Balığı al. Ben bu zıpkınla oynayacağım oğlum.
Ya mermisi bitti oğlum neredeyse.
Lama gördüm sanmadım kesinlikle.
Peki gördün mü?
Hayır işte sandım.
Vay sen zaten hep. Ne yapıyorsun oğlum, manyak mısın?
Gitmiyor ki boşa atınca. Mesela şu an gitmedi yine. Duvarı ve birini çekersen.
Tamam da niye sıkıyorsun?
<gasps>
<laughs> Ya abi kesin kesin öleceğiz.
Ya! S M G mi olacaktı şimdi?
Buradan çıktı. Aa, Ege biz tüm şansımızı bu, bu şey turlarında kullandık yani.
<laughs>
Bunu da aç. Bundan da herhalde Golden A R falan çıkar.
Golden Arena abi.
Yok mu? Sıkar işte ya.
Sıkar değil mi o?
Lan niye çekmiyor?
Kır.
Ha, Zıpkın da orada değil.
<laughs> Zıpkın burada.
Zıpkın orada değilmiş de. Ben az önce sen vantuz atar zannettin.
Zıpkın nasıl taraf?
Zıpkını kendin çekmeye zannediyorsun. Kendin çekmeye zannediyorsun. Anladım abi. Kendin çekmeye çalışıyorsun zannettim. Oha ben bunu mor zannettim. Oha çok yakında biri kaldı benim.
Ben de. O zaman şeydedir yani.
Konfor değil kanka. Konforlu olsa görürdük. Işık çıkmadı.
Aa!
Gel gel.
Adam adam adam.
Yüz yüz.
Mükemmel build. Adam Bambi.
Yüz yüz. Ha.
Hatta bot mu lan bu? Ben adamın önüne dok...
Dur ben şeye fırlatayım. Jump pad, jump pad fırlatacağım. Abi konuşamıyorum bu. Aa!
Ne yaptın lan?
Bak bot olduğuna emin misin? Kanka bayağı bot he.
Kanka.
Ben hayatımda böyle güzel bot görmedim.
Burada burada burada. Golden Pump'ı var. Canı yok ama. Sık oradan sık.
Abi sen ölmüşsün.
Yo, nereden çıkartıyor?
Ben görmüyorum ki, düştü.
Flopper yiyorum. Öldürün mü? Avukla bir mini basıyor.
Biri de okla sıkıyor. O avugunu, onun avugunu alacağım abi. Ne haber? Bayağı golden'mış kanka şey pump'ı.
Ya kanka mor olup olmadığını nereden bilebilirim?
Mırl.
Niye golden diyorsun? Belki mor.
Abi yok. Adamın nerede olduğu da belli değil.
Nerede ki?
Şurada tepede, şu tarafta tepede.
bin beşlik atayım mı?
Geliyor, geliyor, geliyor. Adamın ki etraf. Sıçtık.
Heh.
Abi ne? Ne ne ne? Bu nasıl?
Burada kalkanla vurdum mu ya?
Burada burada burada. Burada burada.
Kalkan kırıldı.
<laughs> Yeter artık, ben kötü oynuyorum.
Ne kötü oynuyorsun? Ne kötü oynuyorsun? <laughs> Ne kötü oynuyorsun? İnşallah videodayımdır. Ne oldu lan? Ege'ye bir şey oldu ama ne oldu acaba? Bu odunun full ama odun kırıyor.